Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Konumuz mitoz bölünme ve eşeysiz üreme. Test numaramız 3 arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlayacak olursak. Evet, birinci sorumuz diyor ki bitki ve hayvan hücrelerinin mitoz bölünmesinde 1, 2, 3 durumlarından hangileri farklılık gösterir diye sorulmuş arkadaşlar. Sitokinezin gerçekleşme şekli bitkilerde çeper olduğu için ara lamel oluşumuyla şu şekilde bölünürken hayvanlarda çeper olmadığı için bakın bu şekilde boğumlanarak bölünüyorlar. Farklılık gösterir mi? Gösterir. İğ ipliklerinin oluşma şekli hayvanlarda sentrozom organelinden meydana gelen iğ iplikleri bitkilerde serbest halde sitoplazmada bulunan mikrotübüllerden meydana gelir. Bu da bakın farklılık gösterir. Ama DNA'nın kendini eşleme şekli interfaz evresinde bu değişmez. İster bitki ister hayvan olsun DNA'ların kendini eşleme şekli aynıdır arkadaşlar. Onun için cevabımız 1 ve 2 olarak bulunur. İkinci sorumuz bitki hücresinin interfaz evresi sonucunda 1, 2, 3, 4, 5'ten hangisi gerçekleşmez diye sorulmuş. İnterfaz evresinde hücrenin hacmi iyice artmış olur. Zaten hacim yüzey oransız büyüdüğü için hacim küp yüzey kare olarak arttığı için hücre bölünme gereği duyuyor. Bu da interfaz evresi sonucunda hücrenin hacminin iyice artacağı ve bölünmenin bu şekilde başlayacağı anlamına gelir. Ribozom, mitokondri, Golgi aygıtı, kloroplast, evet bunların sayısı artar fakat sentriol sayısı demiş arkadaşlar. Sentriol, iki tane sentriol bir sentrozomu oluşturur. Bu da bitkilerde bulunmaz, hayvanlarda, insanlarda bulunur arkadaşlar. Dolayısıyla bu da gerçekleşmez dediği için cevap bu olmalı. Üçüncüsü RNA ve protein sentezi hızlanır bu esnada. Yeni proteinlere ihtiyaç var çünkü. Kromozomlar kendini eşleyecekleri için yeni bakın şöyle şu halden şu hale gelecekleri için bakın yeni şu proteinlere ihtiyaç olacak. Çünkü bu DNA'nın içerisi bakın dışında şöyle protein tabaka var. Histon proteini. Buna ihtiyaç var. O zaman ne yapar? RNA'nın ve protein sentezinin hızlandığını burada söyleyebiliriz. Enerji ihtiyacından dolayı yine ATP üretimi de artar. Bol bol sentez reaksiyonu olacak. Enerjisiz olmaz bu işler. Metabolizma kontrol için yine enzim sentezi de şarttır arkadaşlar. Enzimsiz hiçbir reaksiyon meydana gelmiyor vücutlarımızda biliyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 olarak bulunur. Pardon. D şıkkı olacak diyoruz.
Üçüncü sorumuz diploid kromozomlu bir hücrenin, diploid neydi? 2N. Yani homologlar bir arada olan bir hücrenin kromozom sayısı diyelim ki 4 olsun. Çift olmalı, tek olamaz. Mitoz bölünme sırasında kromozom sayısı ve DNA'sında meydana gelen değişimleri grafikte sormuş arkadaşlar. Kromozom sayısı değişmez mitoz bölünme olduğu için. DNA miktarı ne olur? DNA miktarı ilk önce 2C'dir. Kendini eşler 4C'ye çıkar. Sonra tekrar anafaz evresinden sonra kardeşler kutuplara çekilir. Telofaz ve sitokinezden sonra tekrar 2C, 2C, 2 tane yeni hücreye dönüşür. Yani DNA miktarı artıp tekrar azalması gerekecek. Bunu ifade eden şıkkımız hangisi? Kromozom sayısı bakın sabit mi? Sabit. Sabit. Bakın burada artmış sabit, bu olmaz. Azalmış sabit, bu olmaz. Bu sabit olabilir. Fakat DNA'sına bakalım. Bakın burada DNA ne olmuş? Artmış ve sabit kalmış. Hayır, tekrardan aşağı düşmesi gerekiyordu. Burada aşağı inmiş, sabit kalmış, yukarı çıkmış. Tam tersi, yani önce artıp sonra azalması gerekiyordu. Bakın burada artmış, bölünme boyunca sabit, sonra tekrar azalmış. Cevap onun için A şıkkı oldu. Dördüncü sorumuz sporlar için hangileri doğrudur diyor. Uygun olmayan şartlara dayanıklı formlardır. Evet, sporlar dayanıklı arkadaşlar. Şekli bakın şöyle yuvarlak bir şey düşünün. Yapılardır. Uygun şartlarda çimlenerek yeni bireyleri de oluşturabiliyor. Sporda üreyen canlılarımız var. Karayosunu, eğrelti otu, mantarlar gibi, plazmodium gibi canlılar arkadaşlar sporla çoğalıyorlar. Mitoz ya da mayoz bölünmeyle de oluşturulabiliyor sporlar. Bazıları mayozla, örneğin sporofit döllerde eğrelti otlarına bakın. Ne yapıyor? Mayoz bölünmeyle sporlar, gametler ise mitoz bölünmeyle oluşturuluyor. Ama bazılarında ise sporlar mitoz bölünmeyle sayılarını artırabiliyorlar. Yani oluşan sporlar sayılarını artırabiliyor. Bu şekilde mitoz bölünmelerle yeni sporlar meydana gelebiliyor. Onun için cevabımız Edirne olarak bulunur. Evet, 5. soru diyor ki hangisi bölünme kabiliyetini yitirmemiştir diyor halen daha. Olgun al yuvarlar çekirdeklerini kaybederler, bir daha bölünmezler. 120 gün yaşar sonra ölür, yenilerini her defasında kırmızı kemik iliği, karaciğer gibi yapılarımızdan üretmiş oluruz. Ksilem hücresi zaten bölünmez doku elemanlarından odun borusu, bunlar bölünmüyor. Ölü çünkü. Trombosit kan pulcukları, hücre parçacıkları bakın çekirdekleri yoktur, bölünemezler. Megakaryosit dediğimiz dev yapılı hücrelerin parçalanmasıyla oluşurlar. Nöronlar anne karnında bölünür sadece çünkü hacim ve yüzey anne karnında sadece oransızdır. Doğduktan sonra yüzey de çok fazla genişlediği için hacim yüzey oransızlaşmaz. Onun için nöronlar bir daha bölünme gereği duymazlar. Fakat meristem hücresi zaten bölünür doku Hücreleri meristematik hücrelerdir. Bitkilerde büyüme sınırsızdır bundan dolayı. Çünkü meristem hücresi devamlı ölene kadar ne yapar? Bitki bölünmeye devam eder arkadaşlar. Altıncı soru, mitoz bölünmenin aşağıda verilen evrelerinden hangisinde kromozomlar en net görülür diye sorarsa her defasında metafaz evresinde bütün canlıların kromozom sayıları en net gözükür ve kromozom sayıları burada hesaplanır arkadaşlar. Çünkü hiçbir kromozom başkasının gölgesinde kalmaz. Hepsi yan yana sıralanıyorlar. Yedinci soru, embriyoda bulunan hücreler kısa sürede ve çok hızlı bir şekilde çoğalıyorlar. Embriyo hücrelerin hızlı çoğalmasının temel sebebi hangileridir demiş, hangileri etkilidir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi hızlı çoğalmasının sebebi gelişemeden sadece S evresi meydana gelerek ne yapıyor bunlar? Çoğalmayı başarıyorlar. O zaman interfaz evresinde hücre büyümeden, G1, G2 olmadan sadece DNA eşlenmesi, replikasyonu yaptığı için bu şekilde kısa sürede ve çok çok hızlı bir şekilde çoğalmayı başarıyorlar dememiz lazım. ATP üretimi durmuyor, tam tersi aksine daha da artıyor. Sitoplazma içeriğinin artması diyor. Yani arttığı için mi hızlı çoğalıyorlar? Böyle bir şey söz konusu olamaz. Zaten her defasında bakın şöyle zigotumuz bir süre sonra o kadar hızlı bölünüyor, bölünüyor bakın. Dut görünümlü morula adını verdiğimiz yapıya dönüşüyor. Yani sitoplazma fazla olsaydı bu şekilde küçük hücreler oluşur muydu? Oluşmazdı arkadaşlar. Onun için cevap yalnız 1 olarak bulundu. 8. sorumuza geçecek olursak aşağıda amiple ilgili bazı deneyler gösterilmiştir. Ne olmuş? Amipin şu kısmı kesilmiş. Çekirdeksiz kısmı bakın arkadaşlar. Çekirdekli kısım sadece yaşamaya devam etmiş. Bölünme olgunluğuna erişmiş amip ise ne yapıyor? Kendiliğinden bakın iki tane yeni amipe dönüşmüş oluyor. Çekirdek de bakın kendini eşlemiş ve her ikisine birer tane çekirdek yine gitmiş arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Bir bölünmenin olabilmesi için hücrenin belirli bir olgunluğa ulaşması gerekir. Evet, hacim yüzey oransızlaşacak ki hücre ne yapsın? Bölünme gereği duysun. Bu amip için de geçerli. Hayatsal faaliyetler için çekirdeğin bulunması zorunludur diyor. Evet bakın şu kısım dikkat edin. Çekirdeksiz kalan kısım ölmüş arkadaşlar. Bu bunu ispatlar. Bölünmenin kontrolü için çekirdeğe ihtiyaç var mıdır? Evet bakın çekirdek olduğu zaman bölünme kararı alıp hücre bölünmeyi başarmış arkadaşlar. Onun için bunların tamamı doğrudur. 9. Yukarıda verilen vejetatif üreme şekilleri, yani bitkilerde görülen eşeysiz üreme çeşitleri, şekilleri hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Çilekte sürünücü gövde ile stolonlar, sürünücü gövdeler toprak yüzeyinde büyüyerek geniş bir alana yayılıyorlar. Bakın adından belli. Sürünücü gövde demiş arkadaşlar. O zaman sürünücü gövde ile üreme çilek olmalı. Yani birler doğru cevap CD'ye gitti. Daldırma ile üreme bazı bitkilerin yan dalların uçları bitkiden ayrılmadan toprakla örtülüp yeni bitki gelişiyor arkadaşlar. Bakın üstüne direkt toprak döküyorsunuz. Bakın Şu bitkinin mesela şuradan dalını eğip toprak altına koyuyorsunuz. Bakın bu buradan tekrardan köklenip dışarı çıkıyor. Yeni bitkiyi meydana getiriyor. Biz buna daldırma ile üreme diyoruz. Bakın o zaman 2 de bunu ifade etmeli. Patateste ve yer almasında bulunan nodium adı verilen kısımlar, yani gözler ne yapıyor? Gelişerek sürgünler yavru bitkiyi oluşturuyor arkadaşlar. Bakın patateste de bunu görebiliriz belki. Yumru ile üreme kısmını bunlar da ifade etmiş oluyor. Patateste ve yer elmasındaki o siyah lekeler üzerindeki bakın siyah lekeler göz olmuş oluyor. Buralardan yeni patates veya yer elması ne yapabiliyoruz? Üretebiliyoruz arkadaşlar. Biz buna da yumru ile üreme adını veriyoruz. Onun için cevabımız Adana olarak bulunur. 10. soru, canlının zarar gören bölümlerinin onarması olayı rejenerasyondur. Bu olay için hangileri doğrudur? Gelişmişlikle doğru orantılıdır diyor. Hayır, ters orantılı. Gelişmişlik yeteneği arttıkça rejenerasyon olayı yavaşlar. Vücut yüzeyinde olan rejenerasyon ilkel yapılı canlılarda, yüksek yapılı canlılarda artık ne yapar? Organ düzeyinde, doku düzeyinde olarak gerilemeye başlar arkadaşlar. O zaman bu yanlış olacak. Ters orantılıydı. Planaria ve deniz yıldızı gibi basit yapılı canlılarda vücut düzeyinde görülür. Evet, kopan parçalarından yeni planaria ve deniz yıldızları meydana gelebilir. Kertenkele ve semender, bakın bunlar omurgalı. Kertenkele, sürüngen, semender, kurbağa, kuyruklu kurbağa arkadaşlar. Üreme değil, doku düzeyinde görülür. Evet, bunlar omurgalı olduğu için bakın bunlar omurgasız canlılara göre doku düzeyinde görülmesi gayet normal. Çünkü gelişmişlik arttıkça ne yapıyordu bu olay? Yavaşlıyordu. Bu da doğru bir ifade. Onun için cevabımız 2 ve 3 olarak bulunur. 11. sorumuz, mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik olmamasının, kromozom sayısının başlangıçtaki hücrelerle aynı olmasının temel sebebi hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Anafazda kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması. Şimdi anafazda ayrılan her kardeş kromatit şu şekilde bir kromozom oluyor. Dolayısıyla kromozom sayısının başlangıçtaki hücrelerle bakın aynı olması, ilk başta eşlenmiş idi kromozom, sayı artmamıştı bakın. Sonra bakın kutuplara çekilen her bir kardeş kromozom oldu. Bunlar da ayrı ayrı bakın bölündükleri için en baştaki kromozom sayısı diyelim ki 10 ise 10 kromozom, 10 kromozom şeklinde bakın ayrışmış oldu. Çünkü ayrışan her bir kardeş kromozoma dönüşüyor. O zaman bu ne yapar? Kromozom sayısının başlangıçtaki hücrelerle aynı olmasını bu olay ispatlar. Aynı zamanda bakın crossover falan filan yok. Kardeşlerin ayrılması birbirinin tıpkısının aynısı olduğu için simetrik olarak aynı hücreleri oluşturur. Bu da kalıtsal çeşitliliğin olmamasında yine anafazda kardeş kromatinin ayrılmasının etkili olduğunu bize ne yapar? Düşündürebilir.
İğpiklerinin kromozomları ayırması diyor. Şimdi kromozom ayrılması, homolog kromozom ayrılması mayoz olur. Bir defa mitozda olmaz. Dolayısıyla bu şekilde olması zaten kromozomu yarıya indirir. Bu ikisini de bakın karşılamıyor. Sitokinezin boğumlanarak gerçekleşmesi, ha boğumlanmış ha aralama oluşmuş arkadaşlar. Bu çeşitlilik olmamasında veya kromozom sayısının başlangıç hücrelerle aynı olmasında etkili değildir. Sadece çeper olduğunu canlının veya olmadığını ne yapar? İfade eder. Dolayısıyla yukarıdaki olayları açıklayan yalnız temel olarak birdir arkadaşlar. 12. sorumuz eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği üreme şekline biz döl almaşı, döl değişimi veya metagenez diyoruz. Burada bakın mutlaka sporlarla çoğalma olayı vardır. Sporlar meydana gelir mayoz bölünme ile gametler mitozla oluşur. Ve bu canlılar kimlerdir? Karayosunu, suyosunu, eğrelti otu, mantarlar, plazmodium gibi bazı protista aleminde yer alan sporlu canlılar bakın. Plazmodium malaria örneğin dişi sivrisinekte anofel cinsi dişi sivrisinekten insana bulaştırılan bir mikroptur. Bu da yine sporla çoğalır. Son konak burada bağırsaklarında çoğalmayı başaran sivrisinektir. Ara konak ise insandır. İnsanın alyuvar hücrelerinde bakın ne yapar bu sporlar? Gelişirler. Merozoit adını verdiğimiz yapılar gelişirler ve alyuvarları patlatmaya başlayarak dışarı çıkarlar arkadaşlar. Birey bu şekilde ölümle noktalanacak bir serüvene girmiş olabilir. Bunların tamamı o zaman ne yapıyorlar? Metagenez ile çoğalmayı gerçekleştiriyorlar. 13. sorumuz eşeysiz üreme çeşitlerinden biri de bölünerek üremedir. Bölünerek üreme için hangisi yanlıştır diyor bakın. Bölünerek ürüyorsa canlı bir hücreli olması lazım. Öglena'da bakın bu olay boyunadır arkadaşlar. Öglena bakın şöyle armuta benziyor, bakın boyunadır. Paramesyum bakın şöyle terliğe benzeyen vatandaş ennedir. Amipte ise bakın her yönde arkadaşlar bu şekilde ne yapabilir? Amip bölünebilir. Bakterilerde sayısal artışı sağlar. Evet, bir taneyken iki tane bakteri olur bu bölünme sayesinde. Prokaryot hücre tiplerindeki arkelerde de bakın bu olay görülebilir. O da sonuçta prokaryottur, tek hücrelidir. Bölünerek üremenin temelini mayoz mu oluşturur yoksa mitoz mu? Amitoz bölünme hatta oluşturur. O zaman mayoz bölünme yanlış bir ifade arkadaşlar. Bölünerek üremede çekirdek ve sitoplazma bölünmesi görülebilir. Ökaryot ise ki öglena, paramesyumda bakın arkadaşlar çekirdek ve sitoplazma bölünmesi görülür. Onun için cevabımız deniz olarak bulundu. 14. ve son sorumuza bakacak olursak bir hücrenin bölünmesinin uyarılmasında hangileri etkilidir? Ortamdaki besin miktarı etkili olabilir. Besin çoksa daha hızlı hücre büyür, daha hızlı çoğalma eğilimine girer. Hormonların bazıları hücre bölünmesini hızlandırabilir. Hatta ortamın sıcaklığı da metabolizmayı etkileyeceği için bu da yine bölünmenin uyarılmasında etkili bir faktör olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız Edirne olarak bulundu. Böylece sorularımızı bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki derslerimizde, konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.